Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yeni güncelleme geldi gördüğünüz gibi. Bakın. Çok güzel şeyler geldi. Sokak kıyafetim, kıyafetli Max geldi ama alamıyoruz. Parada yatırmıyorum şu anda. E, Remodel Crow da geldi gördüğünüz gibi. Bir de çok güzel gözüküyor. Ben bu güncellemeyi görmüştüm ama videosunu çekemedim. Animasyon videonu videosu çektim hatırladığınız gibi. Bu Crow deneyelim ilk önce. Çok güzel ama. Crow görüntüsü de acayip güzel. Şöyle bir alalım. Emojiler de geldi. Hop. Arkadaşlar.
Hocam herkes sırada bekliyor burada. Ellerini yıkayacak.
Arkadaşlar. E, tüm robotları bir alalım.
Kaka. Crow kötü.
Ya bence oyunun en iyi karakteri.
Niye?
Baksana şunun güzelliğine.
Bu mu Spike mı Sprout mu?
Tamam, Sprout. Şu anda gizemli. Onu seçmiyorum.
Ee, Spike mı Crow mu?
Ee, onda biraz kararsız kalırım bak. Onda biraz kararsız kalırım.
Spike daha iyi bence.
Çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar Crow? Keşke Spike'ın da konuşması gelse. Konuşabilse Spike. Bak havaya atlıyor. Sanki süper kahraman gibi. Ay dur, o değilmiş. Bir anda kan sandım da. Hadi bir maça girelim şeyle. Hangi karakteri seçeyim? Ee, bir Nani'yle girelim. Nani de güncellendi. Ee, bir hatırlayın hani şöyle bir şey oldu. Nani'de bakın. Şöyle gidiyor. Oradan yine üçe ayrılıyor. Artık Nani'yi daha kolay oynayabiliyorsun. Herkes hiç kimse herkes Nani'yi sevmiyor, nefret ediyor Nani'den. Artık bakın daha güzel oynayabiliyorsun. Brawl Stars galiba bundan haberdar oldu. Bakın. Hop. üç ay geri geliyor. Bakın daha kolay oynuyorum. Aslında ben çok iyi oynuyorum Nani zaten. Ay Allah.
Ama ben otomatik oynuyorum Nani'yi hep. Emojilerden bir tanesini kullanacağım. Dur Nani'yi kullanayım. Kendimi kullanacağım. Kendimi kullanacağım. Kendimi. Allah. Aa, ölmedim. Güzel. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oha, bir anda sesim değişti. Arkadaşlar. Ee, artık sesim böyle olacak. <clears throat> Ne oluyor lan? Oha. Merhaba. <laughs> Ne oluyor? Heh tamam, geri geldi sesim. <clears throat> Uh. Ya keşke orası açık olsaydı. Bir sıfır yeniyoruz. Hadi bakalım. Ya yine mi sesim değişti? Oha. Bu ses bana göre kötü. Acaba videoda nasıl görünecek? Oh. Uuu, çok iyi attı golü. Arkadaşlar. Şimdilik ne ara yirmi tane geldi ya. Neyse. Görev yapalım. Birazcık. Bibi'nin görevi var. Yahu. Biliyorum ama maalesef arkadaşlar power play'imiz bitti. Son üç tane kaldı. Öylece e, şey açabilirdik. Yeni bir <laughs> kutu açıyoruz zaten. Tamam. Ee, birini de davet edeyim. Kimi davet edeyim? Bakalım. Bakalım. Ya da birini davet etmeyeceğim. Tek hesaplaşma. Tek. Tek. Sandy ile asla oynamam. Çok kupa kaybediyorum Sandy ile. Hadi bir şeyle. Max. Max ile oynayalım. Bir tane daha şey olsun. Ya da görev yapalım. Ee, burada bir yerde ne görev yapsak? Bu videoda sadece bir tane görev yapacağız. Ben Nita'yla da iyi oynuyorum. Ama şu anda benim en iyi Nita oynayan arkadaşım Kaan'dır. En iyi Nita oynayan arkadaşım. Hadi bakalım. Rico. Rico yapamazsın. O benimdir lan. Git. Uhu.
Gülay'da pişik varmış.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi bakalım. Ha, bir enerji. Bu benimdir lan. Git, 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 git. Oha. Arkadaşlar bilirsiniz. Yahu ne? Her, her yerde ses var. Her yerde. Hadi. Bir maç daha. Woo. Oh. Bak. Oo, dizimi vurdum. <laughs> Acıdı be. Bu emoji şeyinin geldiği belliydi zaten. Yani çok belliydi hatta. Biliniyordu. Herkes biliyor bunu. Emojisiz Clash Royale'de vardı. Daha ilk çıktığında vardı emoji Clash Royale'de. Kesin ben bu şeyi öldürürüm. Nani de, Nani bana göre en güçlü karakter. Ya bu daha güçlendirildi Nani lan. Sanki bak şimdi. Bir vuracak iki bin gidecek canım. Bak oh. Lan git. Aa pipi oluyor, pipi oluyor. Hayır. Hayır lan. Abi oradan geçebiliyor mu? Aa! Geçiyormuş lan. Bu bir testtir. Al. Yeni öğrendik. Bu değil detay. Test dedim. Boş verin. <laughs> Test ne ya? Aha gel lan buraya. Gel gel Allah aşkına. Ah. Tamam. Şu düştü bakın, dişli dişli. Dişli. Allah. Bakalım. Huh. Buradan geçmiş. Oha. Huhu. Heh. İki. Buradan iki kill gelir ha. Gel. Tamam, buna tek attık. Tek değil de işte. Oha. Lan! Hadi be. Neyse. İkinci olduk. Bir kill mi? Ya. O ikisini almalıydım ya. Bugün de bayağı bir kupa kasacağız. Gibi. Gibi. Gibi de gibi. Ne ara sekiz dakika oldu? Ben o kadar mı eğlendim? Eğlence zaman hemen geçiyor arkadaşlar. Hiç bilmiyordum sekiz dakika olduğunu. Arkadaşlar, yani videomuz bu kadardır. Ya da boş verin. Bu kadar değildir. Bu kadar değildir. Bu kadar değildir. Hadi bakalım. Ee, Nani seçeceğim. Nani beni kesti. Hadi. Nani'yi öldürdüm neredeyse orada. Sonra Tara onu öldürdü. Şimdi Tara bana bulaşacak. Tara beni öldürürse çok saçma olur.
Bakın hop tutturdum. Veya hop hop al. Hadi be. Lütfen. İlk şuranın orada değilim. Bakın buradan geçiyor ya. Buradan geçmesi çok güzel olmuş ama. Heh. Git git lan. Git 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 lütfen lütfen. Benim için. Üzgün surat yaparım bak. Aa, bu. Hayır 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 hayır. Ben kaçar. Lan ben kaçar. Lan neden herkes bana dalıyor? Anneme dalır. Lan. Şarkı söylemeye çalışıyorum. Aha Allah kalu. Bana ne? Heh. Tamam. Ee, Uğur Beci bir alayım mı? Bilmiyorum, almayacağım. Elmasımı boşuna harcamayacağım. Ye, ben bunu buna biriktiriyorum. Bakalım bak. Hop. Ayağının altında bir şey yok. Merak ettim. Tamam. Şimdilik ne yapalım? Görev. Yine ne görevi? Hasar ver. Ben, ben bunun yarısını yapmışım. Tamam. Hadi bakalım. Oy. Lan bir dakika ne oluyor? Bu videoda kamerayı açmadan oldu maalesef. Ama yine de bir şey olmaz bence. Bir, iki. Tam bakın. Pusan Sprout asla olmaz. Bu yüzden çıkıyorum. Hiç kimse Sprout'tan pusmaz bana göre. Gel, gel, gel Tara. Gel, gel. Allah. Allah! Ya sinirlenince arkadaşlar böyle oluyorum. Yani işte. Tekrar oyna. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aa, doğru söyledim. Aa bakın. İkisine birden vurabiliyoruz bakın. Aslında birine vurdum ikisine vuruyor. Oha yok. Yeni taktik. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayır. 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 Ya öldüm ha.
Zıba.
Yap. Yapma ya.
Zıba. Allah.
Allah.
Aferin sana.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aferin sana.
Ne yapıyorsun lan? Ha ha. Ne olur? Ne olur? Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Haydi bay bay.